Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2021 yılına ait Türkiye geneli çevrim içi AYT denemesinin yalnızca edebiyat sorularını anlatarak ve açıklayarak çözeceğim. O halde vakit kaybetmeden 7. sorumuzla başlayalım. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde tevriye vardır denmiş. Neymiş tevriye sanatı? Birden çok anlamı olan bir sözün yakın anlamını söyleyip uzak anlamını kastetmeye tevriye denir. Tevriyedeki her iki anlamda gerçek anlamlıdır. Hemen bakalım. Bulamadım dünyada gönüle mekan, nerede bir gül bitse etrafı diken. Buradaki gül çiçek anlamında kastedilip kullanılmıştır. Herhangi farklı bir anlamı olmadığı için A gitti. Senden bilirim yok bana bir fayda ey gül. Gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül derken burada ellerle ilgili ilk aklıma gelen kendi ellerim. Ama aslında kastedilen uzak, yabancı anlamıdır. El yani yabancı olan, uzak. O halde burada doğru cevabım B şıkkıdır. Çünkü ben bunu beyitteki anlamdan çıkardım. Dadaloğlum der ki belim büküldü. Bükülmek gerçek anlamdaki bükülmekten bahseder. Buğulandıkça yüzü her aynanın beyaz dokusunda bu saf rüyanın. Ömrüm oldukça hatırlayacağım uyuduğum yıldızlı geceleri derken herhangi kelimeler eş sesli olarak kullanılmamış ama buradaki el hem kendi elim olarak anlayabilirim hem de uzak anlamı olarak anlayabilirim. Fakat burada uzak anlamındaki eller kastedildiği için doğru cevap B şıkkıdır. Gelelim 8. sorumuza. Yukarıdaki dizelerle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır denmiş. Ses ve ritim unsurlarıyla ahenk sağlanmıştır. Saçımda siyahım var, bülbül gibi ahım var, göz gördü, gönül sevdi, benim ne günahım var derken G seslerinin sıklıkla ve S seslerinin de sıkça tekrar edildiğini görüyorum. O halde bir doğru. Söz sanatlarından yararlanılmıştır. Bülbül gibi ahım derken gibi benzetme edatıdır ve burada teşbih benzetme sanatı vardır. Ahını bülbül gibi olmasına benzetiyor. Bülbüller de acıdan sürekli öttüğü için burada bülbül gibi ahım var demiş. O halde iki olanlar da gitti. Ve devam edelim. Sarmal uyak düzeni kullanılmıştır. Neydi sarmal uyak düzenleri? A, B, B, A şeklindeydi. Ama var A, var A, sevdi B, var A ya da X diyebilirsiniz ve bu şekilde ya düzdür ya da mani tipi uyaktır ama sarmal uyak değildir. Yani 3 yanlış arkadaşlar. Semaiye özgü nitelikler taşımaktadır denmiş. Semailer 8'li heceyle yazılır ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'li heceyle yazıldığını görüyorum. Ama bu da yanlış olur çünkü semailer 7'li değil 8'li heceyle yazılırdı. O halde doğru cevabım Denizli oldu. Redif kullanılmıştır diyor. Redifler neydi? Yazılışı, okunuşu ve görevleri aynı olan ek ya da kelime tekrarıydı. Bakın burada ahım var, ah siyahım var, Gönül sevdi, günahım var derken hem ımlar hem de varlar redif olarak kullanılmıştır ve bu yüzden bu da doğrudur. Doğru cevabımız 3 ve 4 ile Denizli oldu. Gelelim 9. sorumuza. Bu parçanın şairi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Önce şıkları okuyalım. Devrin ileri gelenlerine seslenmiştir, içten bir üslup kullanılmıştır, alçak gönüllü bir tavır sergilemiştir, eserini yazış gayesini açıklamıştır, kendini anlatmakta zorlandığını belirtmiştir. Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim derken arkadaşlar burada devrin ileri gelenlerine değil kari okuyucu demek, okuyucuya seslenmiştir. O yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Ama bakalım, ne hüviyette şu karşımda duran eşarım, bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri. Ne tasannu bilirim çünkü ne sanatkarım derken arkadaşlar burada alçak gönüllü bir tavırla yazdığını görebilirim. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem yalnız, aczimin giryesidir bence bütün asarım derken burada da alçak gönüllü ifadesini görebilirim. Ayrıca kendi içinden geçenleri yalın bir şekilde ifade ettiği için içten bir üslup da kullanılmış. Eserinin yazış gayesini ise arkadaşlar ağlarım ağlatmam hissederim söyleyemem dili yok kalbimin ondan ne kadar bizarım oku şayet sana bir hisli yürek lazımsa diyor. Sana hisli yürek lazımsa oku, oku zira onu yazdım iki söz yazdımsa şeklinde. Burada eserini yazış gayesini söylemiş. Kendini anlatmakta zorlandığını da arkadaşlar ağlarım, ağlatamam, hissederim, söyleyemem şeklinde ifade etmiştir. Gelelim 10. sorumuza. Bu dizelerin kafiye bakımından özdeşi aşağıdakilerin hangisidir denmiş. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Yani erken ifadesinin zıttı olarak kullanılmış, erken, geç. Bu son fasıldır ey ömrüm nasıl geçersen geç. Burada da eylem olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Yani cinaslı uyak derim, anlamları ayrı fakat yazılış ve okunuşları aynı ise. Hemen bakalım. Doğru söylerim halk razı değil. Eğri söylerim hak razı değil. Buradaki değillerin ikisi de aynı anlamda kullanılmıştır. Katmetme bu razı söyle bir söz. Ketmetme bu razı söyle bir söz. Ben isterim ah öyle bir söz derken buradaki söz ifadelerinin ikisi de gerçek anlamında kullanılmıştır. Gündüzler size kalsın verin karanlıkları, örtün üstümü örtün serin karanlıkları derken ikisinde de karanlık ifadesi gece anlamında kullanıldığı için bu da olmaz. Saç tel tel örtüler hep tül tül düşer, düşmek anlamında. Gözünün değdiği yere gül düşer. Bu da düşmek anlamında kullanıldığı için bu da olamaz. Bir güzel şuha dedim ki iki gözün sürmelidir. Burada gözün içine çekilen sürmeden bahsetmiş.
Dedi vallahi seni Hind'e kadar sürmelidir derken sürmek, yollamak, cezalandırmak anlamında sürmeyi kastettiği için burada cinaslı uyak vardır. Doğru cevabım E şıkkı. Gelelim 11. sorumuza. Kutadgu Bilig ile ilgili olarak aşağıda verilen özelliklerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır denmiş. Kutadgu Bilig sorumuz 2024 AYT'de çıktı arkadaşlar. Hemen bir yıldız koyalım. Demek ki bu tarz soruları çözmek çok önemli ve bu bilgilerin hepsi de sınavlarda karşımıza çıkabilir. 11. yüzyılda yazılmış dini, siyasi, ahlaki, didaktik bir eserdir. Doğru. Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi olup Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Doğru. Karahanlı Türkçesi özellikleri görülür. Doğru. Çünkü Karahanlı döneminde yazılmıştır. Alegorik olarak bu eserde aruzun yanında hece ölçüsü de kullanıldığı görülür. Bu da doğru arkadaşlar. Alegorik yani sembolik bir ifade vardır. Eserde Küntog'da doğruluk ve adaleti, Aytoldu mutluluk ve talihi, Okdurmuş akıl ve anlayışı, öktürmüş yaşamın sonunu temsil eder. Tam zıttı olacak arkadaşlar. Okdurmuş akıbet yani yaşamın sonunu, öktürmüş de aklı ve anlayışı temsil eder. Bunlar iki birbirinden farklıdır. Zıt olarak verilmiş. Doğru cevabım E şıkkı. 2024'te de bu temsil edilen ifadeler bağlamında bana soruldu arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Gelelim 12. soruma. Bu parçada tanıtılan şair aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi bakalım burada diyor ki Çağdaşı Kayıkçı Kul Mustafa'dan etkilendiği görünen sanatçı 1000'in üzerinde şiir yazmış olup aşık edebiyatının en fazla eser bırakan sanatçısıdır. Bir de divanı olan sanatçı Türk edebiyatındaki ilk şairnamenin de müellifidir. İlk şairnamemizde Aşık Ömer yazmıştır. Bu bilgiden doğru cevaba bu şekilde ulaştım. Gelelim 13. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde parçadaki altı çizili kavramların tasavvufi anlamı yanlış verilmiştir? Ahmet Yesevi'nin öğretilerini benimseyen aptallar tarihi yolculuklarına tasavvuf ışığında devam etmişlerdir. Yunus Emre mürit olarak bu yolculukta Anadolu topraklarında çok etkili olmuştur. Yunus Emre fenafillah'a ulaşmak için çile yoluna girmiş, maşuğuna ulaşma yolunda çok sıkıntılara katlanmıştır. Fenafillah Allah'ta yok olma, ölmeden önce ölmek tasavvuftaki son aşamadır. Doğru. Aptal ise gezgin derviş anlamında kullanılır. Doğru. Mürit doğru yolu gösteren, ilahi aşkı anlatan tarikat şeyhidir. Yanlış arkadaşlar. Ben buna mürşit derim. Mürit ise bir tarikat şeyhine bağlanıp ondan gizemciliği yollarını öğrenen, onun öğretisini yaymaya çalışan kişiye mürit denir. Mürşit ise doğru yolu gösteren, ilahi aşkı anlatan tarikat şeyhidir. Doğru cevabım C şıkkı olacak. Lütfen unutmayalım. Müritin tanımı bu, mürşitin tanımı ise budur.
Çile, nefsi köreltmek için yapılan terbiye çekilen çiledir. Maşuk ise hakiki sevgili yani Allah'tır diyoruz. Ve belki de bu kavramlar 2025 AYT'de neden çıkmasın, ben size bakın derim. Gelelim 14. sorumuza. Aşağıdaki destanlardan hangisi oluştuğu dönem bakımından diğerlerinden farklıdır? İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası destanlar olmak üzere sorulmuş. Arkadaşlar şu destanı, Yaratılış destanı, Bozkurt destanı ve Ergenekon destanı İslamiyet öncesi Türk destanlarıdır. Manas destanı ise İslamiyet sonrası. Bakın o burada yer almaktadır. Ama hemen diğerlerine bakalım. Şu destanı, Yaratılış destanı, Bozkurt destanı, Ergenekon destanı ise İslamiyet öncesinde yer alır. İşte farklı olarak D şıkkıdır deriz. 15. sorumuza bakalım. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Musammat gazelden alınmıştır diyor. Haddeden geçmiş nezaket yalübal olmuş sana, mey süzülmüş şişeden ruhsarı al olmuş sana derken bakın arkadaşlar burada musammat gazel olamaz. Çünkü musammat gazel dize ortasında uyak bulunan ve dizeleri ortadan ikiye bölünebilen gazellere denir. Burada uyaklar dize ortasında değil, dize sonunda verilmiştir. Burada olmuş sana olmuş sana rediftir. Al derken bunlar da arkadaşlar zengin uyaktır. Neden zengin uyak? Çünkü A'nın üzerinde bir şapka var. Bu bana A'yı uzun yani iki kere okutur. O halde 3 tane ses benzediği için zengin uyaktır diyebiliriz. Aruz ölçüsüyle yazılır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15'te aruz ölçüsüyle yazıldığını söyleriz. Zaten beyit şeklinde gelmiş karşımıza. Beyitlerde aruz kalıbıyla yazılır. Bir gazelin matla beyti olabilir çünkü A, A, B, A, C, A diye devam eder gazeller ve bu da A, A'dır. O yüzden matla beyit olabilir diyoruz arkadaşlar ve 16. sorumuza bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilebilir denmiş. Divan edebiyatında nesir türünde önemli eserler verilmiştir. Türk edebiyatında ilk tezkire Alişir Nevai'nin yazdığı Mecalisün Nefais'tir arkadaşlar. Unutmuyoruz, ilk tezkiremiz Alişir Nevai'nin yazdığı Mecalisün Nefais'tir. Anadolu'daki ilk tezkire ise Sehi Bey tarafından yazılan Heşt Behiş'tir ve Türk Edebiyatı'nın ilk bibliografik eseri Keşf-i Zünun'dur. Katip Çelebi tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar Keşf-i Zünun'a bundan bir önceki denememde değindim, anlattım. Bibliografik eserdir, Katip Çelebi tarafından yazılmıştır dedim. Eğer zaten onu dinleyip öğrendiyseniz bu soruyu da yapabilirsiniz ve bu da 2025 için önemli bir eser diyorum. Çünkü çok fazla değinilmiş bu denemelerde. Türk Edebiyatı'nın gezi yazısı türündeki ilk eseri Miratül Memalik ise Seydi Ali Reis tarafından yazılmıştır. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. Ve bu şekilde 16'ya kadar çözdüm. Bu benim bölüm 1'imdi ve bölüm 2'de arkadaşlar yarın gelecek. Bu şekilde 16'dan sonrasında birlikte çözeceğiz, çözümleyeceğiz. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.